Sevgili Mutfak'tan, mutfağımdan tüm kıymetli takipçilerime yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hemen hemen her evde bulunabilen malzemelerle özellikle çayınızın ve kahvenizin yanına gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz, kahve ve çikolata severlerin çok severek yiyeceği şahane bir kurabiye hazırlayacağız. Hiç vakit kaybetmeden tarifin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle kurabiyemizin içerisinde kullanabilmek için seksen gram sütlü çikolataya ihtiyacımız var. Arzu ederseniz sütlü çikolata yerine bitter çikolata da tercih edebilirsiniz. Kurabiyemizin yapımına çikolatayı doğrayarak başladım. Çünkü çikolatayı doğradıktan sonra bir tabağa koyup hamurunu yoğuruncaya kadar buzdolabında dinlendireceğim. Oda ısısında bekleyen çikolata yumuşayacağı için e, hamurun içerisine ilave ettikten sonra karışıncaya kadar elimizin ısısıyla da tamamen eriyecektir. Bu nedenle sizler de ilk önce çikolatanızı doğrayıp buzdolabına koyduktan sonra diğer işlemlere geçebilirsiniz. Çikolatayı parçalarken de videoda görmüş olduğunuz boyutlarda olması yeterli. Çok fazla iri bırakmanızı da çok fazla ufaltmanızı da tavsiye etmiyorum. Görmüş olduğunuz boyutlar gayet uygun. Dediğim gibi hemen bir tabağa aktarıyorum ve kullanım sırası gelinceye kadar buzdolabına kaldırıyorum. Eğer bu şekilde uğraşmak istemiyorum diyorsanız ve seviyorsanız yerine arzu ederseniz bir su bardağı kadar damla çikolata da kullanabilirsiniz. Sıra geldi şimdi kurabiyemizin hamuruna. Bunun için de uygun bir kase içerisine yüz elli gram oda ısısında bekletilmiş yumuşacık yağ aldım. Arzu ederseniz tuzsuz tereyağı, arzu ederseniz de margarin kullanabilirsiniz. Katı yağımızın üzerine yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarındandır. Sıvı yağın ardından bir adet de oda ısısında bekletilmiş tam yumurta ilave ediyorum. Yumurtanın ardından iki yüz mililitrelik bardaklarla yine bir su bardağından bir parmak eksik de pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekerinin ardından bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ilave ediyorum. Ardından bir tatlı kaşığı da Türk kahvesi ekliyorum. Ben Türk kahvesini kullanmadan önce eleyerek bir kaba aldım. Ondan sonra bir tatlı kaşığı doldurdum ve o şekilde ilave ettim. Arzu ederseniz sizler de o şekilde kullanabilirsiniz. Kahvenin ardından da ilk etapta yine iki yüz mililitrelik bardaklarla ilk önce iki su bardağı un koydum. Hamurumu biraz toparladıktan sonra bir buçuk su bardağı daha un ilave ettim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanarak yoğurmuş oldum hamurumu.
Hamurunuzu yoğururken lütfen üç bardaktan sonrasını azar azar ve kontrollü bir şekilde ilave etmeye gayret gösterin. Kullanmış olduğunuz ununuzun markasına, kalitesine bağlı olarak, bazen de kullandığınız yumurtanızın boyutuna bağlı olarak almış olduğu un miktarı değişiklik gösterebiliyor. Dediğim gibi üç bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde ilave edin. Ele yapışmayan oldukça yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Hamur yoğurma işlemim devam ederken hemen şunu da eklemek istiyorum. Arzu ederseniz kurabiyenizi kakaolu olarak da hazırlayabilirsiniz. Eğer kakaolu olarak hazırlayacaksanız kullanmış olduğunuz pudra şekeri miktarını bir su bardağı olarak eklemenizi, yanı sıra da bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da kakao ilave etmenizi tavsiye ederim. Kakao ilavesinden sonra aldığı un miktarı da değişiklik gösterecektir. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Dediğim gibi ben üç buçuk bardak un ilavesiyle hamurumu güzelce yoğurduktan sonra şimdi buzdolabında dinlendirmiş olduğum çikolatalarımı da ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra hamurunuzu çok uzun süre yoğurmayın lütfen. Elinizin ısısına maruz kalan çikolatalar hemen erimeye başlayacaktır. Malzemelerin güzelce karışmış olması yeterli. Hamurumuzu toparladıktan sonra şimdi içerisine yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimi yanıma aldım. Hamurdan da cevizden birazcık daha iri olacak şekilde parçalar kopartıyorum ve elimde önce yuvarlıyorum, ardından da hafifçe bastırarak yassılaştırıyorum ve tepsiye aralıklı olarak diziyorum. Bu arada videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz yoruma benim için bir kalp ya da bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için de bildirimler al zilini aktif etmeyi unutmayın lütfen. Bu arada kurabiye yapmayı, yemeyi de ikram etmeyi de seven arkadaşlarım, daha önce kanalımda paylaşmış olduğum hem kendim hem de sizler tarafından denenen ve çok beğenilen kurabiye tariflerimden dört tanesini bitiş ekranına ekleyeceğim. Arzu ederseniz oradan da beğendiğiniz kurabiyeye tıklayarak direkt tarifine ulaşabilirsiniz. Kurabiye yapımının sonuna doğru da yaklaşık bir on dakika kadar öncesinden fırınınızı yüz seksen derece alt üst ayarda ön ısıtma yapmaya başlayabilirsiniz. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz çünkü. Vermiş olduğum hamur malzemeleriyle toplamda bu boyutlarda yirmi sekiz adet kurabiye elde ettim. Kurabiyelerin bir kısmını bu tepsiye, geriye kalanını da başka bir tepsiye koydum. Dediğim gibi önceden yüz seksen derece alt üst ayarda ısıtmış olduğum fırınımda toplamda ilk tepsiyi yirmi dakikada pişirmiş oldum. Pişme esnasında kurabiyelerin yüzeyi çok fazla kızarmayacak ama altı üzerine kıyasla daha çabuk kızarmış olacak. Lütfen sizler de gerek duyarsanız fırınınızı açarak arada bir altını kontrol edebilirsiniz kurabiyelerinizin. Çok fazla kızarmasın.
İkinci tepsi kurabiyemiz ilk tepsiye kıyasla fırın ısısı daha fazla yükselmiş olduğu için bir iki dakika kadar öncesinden almak gerekebiliyor. Lütfen bunu da unutmayın. Çok fazla fırının başından da ayrılmayın pişme esnasında. yirmi dakikalık pişirme süresinin ardından ilk tepsimi fırından aldım. Şimdi ikinci tepsiyi yerleştireceğim fırına. Görüyorsunuz kurabiyelerimiz o kadar güzel pişti ki pişme esnasında çatlaklar oluştu hafif. Hem görüntüsü hem lezzeti şahane bir kurabiye çıktı ortaya. Kurabiyeler tepside biraz dinlendikten, soğuduktan sonra uygun bir servis tabağına aktaracağım. Hazırlamış olduğunuz kurabiyelerin sizin için fazla olduğunu düşünüyorsanız tamamen soğuttuktan sonra uygun bir saklama kabına koyarak serin ve güneş görmeyen bir yerde oldukça uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Uzun ömürlü, dayanıklı bir kurabiyedir. Arzu ederseniz de derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Hava almayacak şekilde yine güzelce poşetledikten sonra istediğiniz kadar derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. İkram etmeden önce tamamen oda sıcaklığına geldiğinden emin olursanız içerisindeki çikolatalar da çok sert, e, olmayacaktır. Şu an evi saran o inanılmaz derecede güzel kahve ve çikolata kokusunu da keşke sizlere aktarabilme imkanım olsaydı. Özellikle kahve severlerin, e, bayılarak yiyeceği, bayılarak tüketeceği bir kurabiye olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi hem çayınızın yanına hem kahvenizin yanına inanılmaz derecede yakışıyor. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Denerseniz lütfen kıymetli yorumlarınızı, dönüşlerinizi benden esirgemeyin. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet, şifa olsun inşallah. Tamamen soğumuş olan kurabiyelerimden hemen bir tanesini şöyle ortadan bölerek sizlere iç dokusunu da yakından gösteriyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Güzel bir tarifle keyifle hazırlamış olduğum bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kaydet yapmayı, yorum ve beğenilerinizle bana destek olmayı, aynı zamanda tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı da ihmal etmeyin lütfen. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.